Evet evet sik.
Bak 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 bak.
Koş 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 koş.
Bak bak. <laughs> Abi çok seksi gördün mü? He?
Evet.
Klip aldın mı?
Hayır. <laughs> Tam o sırada Gragas bana vuruyormuş.
<laughs>
Ona döndüm çünkü.
Bot Gragas mı? <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ayşe Fatma. Ayşe Fatma.
İntikamın nefesi ensemde.
Ah motherfucker. Ananı sikeyim bana geliyoruz çocuk. Ananı amına. Gel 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 gel.
Çok basit ya.
Ananın amına koyayım. <laughs> Ölüyordum amına koyayım. Ah motherfucker.
Ay.
Oğlum mallar bunlar. Geri çık geri geri.
<laughs> Güzeldi. Güzeldi.